Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni güncelleme geldi arkadaşlar. Yani tam olarak yeni güncelleme değil ama yeni eşyalar ve yeni kostümler geldi diyelim. Evet. Bakın şurada belki gelmiştir, göstereyim ben. Aa, yok. Yok, buraya gelmemiş arkadaşlar ama yeni kostümler ve yeni evler falan geldi. Bakalım şöyle, burada değil, burada değil, aşağıda arkadaşlar.
I guess you're really good at saying what.
Bakalım. Bakın yeni ev geldi. Bunu alsam mı arkadaşlar? Ama yok ya. Freddy kostümü gelmiş be.
Suppress my feelings, 'cause I know what's best.
O elmasla işte onu alacağım. Arkadaşlar büyük ihtimalle de elmasla. Bu aralar her şey elmasla. Bakın evde gelmiş.
Short of confidence, my hands begin.
Evet arkadaşlar. Flickr, Flickr geri gelmiş arkadaşlar.
I thought I knew you, but I barely knew your name.
Freddy kostümü işte burada. Bunu alalım arkadaşlar.
Porcelain stuck to your teeth, you got everything, and I can't believe how I've been let again and again and again.
Evet arkadaşlar. Şimdi. Şimdi arkadaşlar. Giyelim arkadaşlar. Ve birilerini korkutacağız.
And I'm paranoid, what's under my skin. I got careless eyes to let you back in.
Şöyle arkadaşlar. Çok güzel, çıkalım. Şu yandaki akumayı hala alamadım ben.
Why do I do this again and again and again?
Ama olsun arkadaşlar. Akumuz belki e, Hard modun bir işi gücü falandır, bir şeydir. Onun için ben onu almayacağım zaten. Evet arkadaşlar, şimdi biraz gezelim, korkutalım, diğer şeyler bakalım. Yani başka şey gelmiş. Bu arada biraz daha aydınlık fark ettiniz mi geçen güncellemeden? Niye o kadar aydınlık? Ay, niye biraz daha aydınlık? Fotoğraf çekelim de burada olmaz ki arkadaşlar ya. Şurada mı çeksek? Bence arkadaşlar aynen burada çekelim. Havada yapmaya çalıştım ama olmadı. Şöyle Marinette de gözüktü hatta. Marinette Azlar Lalisa arkadaşımız gözüktü arkadaşlar. Hepsini etiketliyorum.
Porcelain stuck to your teeth, you got porcelain under your skin, and I'm all for it.
Evet. Evet arkadaşlar, ne koysak ya? Hiç de korku işareti yok ki arkadaşlar.
Again.
Neyse ağlama koyalım. Yeni güncelleme geldi arkadaşlar.
For someone you don't even know what you could have done.
Çok üzgünüm. Şöyle de bizi mahvedecek. Diye ağlayalım. Anlasınlar.
To tell you the truth, I love porcelain.
Beğenelim. Bu arada yüz doksan iki takipçi için teşekkürler. Merhaba Larissa. Evet arkadaşlar. Aa, arkadaşım geldi. Neyse. Şimdi arkadaşlar birazcık gezelim kendiyle beraber.
Alev geldi arkadaşlar yanıma. Merhaba. Merhaba Lalisa. Lalisa çok kork. Şaka tabii ki de arkadaşlar, korkunç değil. Ben de önce böyleydim önceden. Orman nasıl güzel arkadaşlar. Birleştirmiş mandaları.
I guess you're really good at saying what you mean.
Efendim diyelim. Merhaba diyelim. Efendim yok ya. Bir şey diyor arkadaşlar Lalisa arkadaşımız.
Suppress my feelings, 'cause I know what's best for me.
Bekliyoruz.
Feel short of confidence, my hands begin to shake.
Evet. Söylesene kız. Niye söylemiyor anlamadım. Heh, kalp. Ay canım benim.
I thought I knew you, but I barely knew your name.
Oha diyor. Video çektiğimi biliyor mu arkadaşlar acaba? Teşekkürler diyelim.
Porcelain stuck to your teeth, you got everything, and I can't believe how I've been let down again and again and again.
Kraliçe ağlıyor. Niye ağlıyorsun? Arkadaşım geldi Maria. Çok seviyorum sizi ikinizi de. Herkesi çok seviyorum tabii ki de arkadaşlar.
And I'm paranoid, what's under my skin, I got careless eyes to let you back in.
Neyse arkadaşlık isteği gönderdi. Kabul edelim.
Why do I do this again and again and again?
Evet arkadaşlar. Evet, evet, evet. Bekliyoruz. Ne diyecekler? Oo, wow. Arkadaşlar bu çok pahalı. dört yüz elmas. Ben bunu alamıyordum. Ben bunu petini almıştım hatta. Arkadaşlar çok güzel. Ve kalp atıyor. Kıyamam. Çok seviyorum seni. Maria. Kız ne haber? Bak kraliçe de az önce ağlıyordu. Ne oldu? Sorun neydi ya? Merhaba diyelim kraliçeye. Kraliçe şimdi mutlu. Güzel kıyafet diyor arkadaşlar. Teşekkürler diyelim. Aa. Bu arada arkadaşlar herkes peşimde toplanıyor ya. Çok teşekkürler yani ilginiz, ilginiz için.
Porcelain stuck to your teeth, you got porcelain under your skin, and I'm all for it again and again and again.
Sen de diyelim arkadaşlar, onun kostümü mükemmel. Sen de. Sen sen de sen de seninki de.
For someone you don't even know what you could have done to tell you the truth.
Arkadaşlar onun kostümü daha güzel ya.
I love porcelain.
Ben onu almak için oho kaç elmas biriktirdim. Teşekkürler diyor. Canım.
Öyle arkadaşlar, yani çok bir şey olmamış ama niye biraz daha gündüz oldu anlayamadım. Acaba Flicker ve şey glitch hala ayda mı? Sude P K X'de burada takılmış sanırım. Sude ne haber? Ama erkek giyinimi. Neyse. Acaba bu işte bir iş mi var? Bir gizem mi var arkadaşlar? Bakalım arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, bende bunlar var. Aa, ben bunu almadım mı? Arkadaşlar aldığım şey de hala gözüküyor ya. Neyse. Bakın ben böyle Flicker almadım. Şu diğer Wednesday'i alamadım. Bir de o Cadılar Bayramı kostümünü alamadım arkadaşlar. Evet. Sude okula gitti. Arkadaşlar okul geri geldi ya. Söyledim videolarımda da yine söyleyeyim. Mutluyum. Şimdi okula gidip okulda korkutalım. Freddy. Ya yeni evde gelmemiş arkadaşlar ya. P K X'de bir de robot evi geldi. Ondan sonra hiç yeni ev gelmedi. Hep eski evler satışa sunuluyor. Geçen seneki, hatta seneler önceki Cadılar Bayramı işi devam ediyor. Bakalım başka bir şey var mı arkadaşlar? Siyah modası asla geçmez. Evet. Şöyle şöyle şöyle. Süpürge mi alsam? Yok arkadaşlar ya. Bunlar boş yani. Hemen bunları aldım. Bundan da aldım. Ee, aldığım şeyi bir daha almanın ne lüzumu var? Şu cadılar paketini alabilseydim keşke ama yüz elmasım eksik ya. Burada ben en çok şu sandığı beğendim. Üç tane geliyormuş. Şu kostümü de keşke alabilsem. dört yüz elmas. Arkadaşlar bu görünmez olabiliyor mu bu? Ben görünmez olabiliyor diye biliyordum. Arkadaşlar ben bu kostümü çok seviyorum. Gerçekten. Şöyle sürpriz kutulara yeni bir şey gelmemiş. Değişmemiş. Her şey aynı. Fazla da gelmemiş. Eksikleri düşmemiş. Sürpriz kutularda gitmemiş. Evet arkadaşlar, benim bu videom bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın canlarım. Görüşürüz.